Arafta dizisinde fırtına yaklaşırken, herkes uzun zamandır kaçtığı karanlıkla yüzleşmek zorunda kalır. Ateş, bir zamanlar Nezir'in yüzüne bakmaya bile katlanamazken, şimdi onunla aynı masaya oturmak ve üstelik ortak olmak zorunda kalır. Haydar ise her adımda karanlığın içine daha da sürüklenirken, sonunda etrafında örülmüş pis komployu açığa çıkarır. Şahin'in gizliden gizliye Ateş'le işbirliği yaptığını anladığı anda onu kaçırır ve her ihanetinin hesabını soracağı bir sürece başlar. Bu hamle, Ateş'in planlarını altüst eden büyük bir darbe olur. Bu sırada Mercan, kendi annesine bile güvenemez halde, Ateş'in içindeki nefretin gerçek kaynağını bulmaya çalışırken tutunabileceği bir dal arar. Fakat öğrendiği her gerçek, ona yeni bir acı olarak geri döner. Aynı anda, Aslı ve Müzeyyen yeniden güçlerini birleştirerek taze bir tuzak kurarlar. Yöntemleri değişmiş olsa da amaçları aynıdır. yüz seksen yedi gün dolmadan Mercan'ı evden atmak ve ona acıyı parça parça yaşatmak. Üstelik bu kez ellerinde, yanlış anda açığa çıkarsa Mercan'ı tamamen yıkabilecek bir sır vardır.
Köşkte gerilim yükselirken dengeler değişmeye başlar.
Mercan artık boyun eğmeye niyetli değildir. Sessiz bir yardım çığlığı, söylemek bile istemediği bir anlık sızıntı, yakında herkesi sarsacak kadar güçlü duyulacaktır. Ve Ateş, her geçen saat pişmanlığın içine biraz daha gömülecektir. Çünkü hakikat sisleri aralandığında, Mercan'ın masum olduğunu ve yaşattığı tüm acıların bir yalan uğruna olduğunu anladığında, pişmanlığın ateşi onu içten içe yakmaya başlayacaktır. Ama Ateş henüz bilmez. Bu gerçek yalnızca ilk katmandır. Fırtınanın tam ardında, aralarındaki düşmanlığın başlangıcına uzanan çok daha karanlık bir sır beklenmektedir. Bu çarpık hikayenin karanlık sırlarını çözmeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. En şok edici gerçekler daha ortaya çıkmadı.